Video kapanmış olabilir, özür dilerim.
El Primo is here.
Hadi maça devam edelim. Hoppala. Arkadaşlar.
Pain and for glory.
Yani Roblox videosu istiyoruz. Yazın. Birazdan iki video. Hadi. Ben bir yıl önce bu oyunda manyak kötüydüm. Önce 300-400 kupaydım. Şimdi 2000, diğer hesabım 7000. Bir yılda ne kadar kasıyorum? Gördünüz mü? Bir yılda.
Face of Fury.
Ben bir yılda 600, 7000, 900, 900. Bir yılda. Arkadaşlar, vallahi sizi çok seviyorum. Bir tane videoma 42 izlenme almış. Buna da 100 görüntülenme gelirse adamsınız. Yemin ederim. Sizi atmayanlar kardan adam. Sizi hayır asla. Size bir şey olmaz. Hayvan. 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 Hemen güncelleme çok güzel olduysa hadi bir 30 like, 30 like, gözünü seveyim. Hiç gelmedi ya. Buldum ama. Benle konuşmak da saçmaymış. Ben uğraşıyorum ama. Yapacağım. Mama yedirelim. Yani arkadaşlar birlikte artık Minecraft videosu gelmesini istiyorsanız 10 like, istemiyorsanız bir tane like. Brawl Stars videosu için 19 like, Roblox için 12 like. 12 bin değil, 12 bin değil. Niye çatı? Tamam.
Destekleriniz sağ olsun. Ellerinizden emek veriyorsunuz. Bir şey olmaz. Size dışına zaten çıkamıyorum. İşte de yaşıyoruz. İsmi de Dostluk Sitesi. Böyle daire blok değil. Dostluk sitesinde de oturmuyorum. Yaptım. Sizi deneyeyim dedim. Direkt koşa koşa gelirdiniz dostluk sitesine. Biliyorum. Kocaman istediğim kişiler var. Arabistan gördün Arabistan. Oh, geliyor. Dilerseniz alıp lütfen falan diyorum. Ben artık ama hayır. Oynatmazları koyuyorum. Yani adam alıyor, Allah'ın adamı yapıyor, kaçıyorlar. Bakın. Oluyor mu? Ama sadece kendiler geliyor. Geliyor. Hadi sizin için bir tane yarın şarkı ekledim. Bir tane biliyorum söyledim. Kapımı zilleri diyor. Kapımı diyor. Diyor. Aşk. Bir de 563'teydi. Ama ben burada hatırlıyordum. Krallık tacım kadar. Allah bana nasıl dedi? Arkadaşlar. Vallahi bir like bile gelsin.
El Primo!
10 like gelirse siz adamın dibisiniz. Allah
Face of Fury!
El campeón! Face of Fury!
Bir günde iki video atacağım. Yani şey girdik. Değil. Yeni oyunumuzu tanıtalım. Bu oyunu yükleyin, sizlerle birlikte oynarız. Kral gibi oyun, P Dev falan var. PewDiePie. Böyle güzel. PewDiePie de öyle biliyor. Ben bilmiyorum. Ama PewDiePie diye biliyorum. Ay.
It worked! I knew. Welcome to Pixelane. I saw because I need. You.
Yani ben
Let's go through the basics so you can help me defeat these. This is your bench. Pixelynx in here. And these are the three field positions. Pixelynx will automatic.
Oyun böyle işte. 17 dakikadır video çekiyorum. Sizin için hepsi. Vallahi PlayStation oyunları da var bende. PlayStation videosu istiyorsan alttan 100 like atın. Yemin ederim çekerim. Allah Kur'an çarpsın. Hadi bay bay, sizi çok seviyorum. Allah sizi bu koronadan çok korusun. Amin. Hadi bay bay. Sizi çok seviyorum. Bay bay.